Merhaba dostlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz.
Hala
Ee, mevsimin son yaprakları olan asma yapraklarımızı kışa en güzel şekilde nasıl saklayabiliriz? Taptaze, ee, kışın kullanmak üzere muhafaza nasıl edilir?
Ettim beni değil mi?
En sağlıklı bir şekilde tuzlamadan ee, onu paylaşmak istedim.
Gerek yok böyle şeylere.
İnşallah siz de beğenir ve yaparsınız. Ee, aynı tuzlu yaprakta olduğu gibi arkadaşlar, e, demet ediyoruz yapraklarımızı bu şekilde.
Her yerde
Ben de karşı. Ben artık müdahaleyi bıraktım.
Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Ee, beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum inşallah. Güzel yorumlarınızı, geri dönüşlerinizi önemsiyorum arkadaşlar. Olumlu güzel eleştirilerinizi de bekliyorum. Elimden geldiğince e, hayatın içinde, günlük hayatta kullandığımız, yaptığımız, e, lazım olan her şeyi hani paylaşmaya çalışıyorum.
Artık masadasınız. Masada mıyız abi?
Güzel bir şekilde sizinle paylaşmaya çalışıyorum.
Ne bileyim oğlum, masa işte. Hamle sırası artık karşı tarafta, o gelip sizi vuracaktır.
Faydalı şeyler yapmaya çalışıyorum.
Siz keyfinize bakın.
Ee, daha yeniyim zaten biliyorsunuz. Bu işi de yeni yeni öğreniyorum. Güzel şeyler yapmak istiyorum. Dünyaya bir e, benim de bir e, iz, ben de bir iz bırakmak istiyorum aslında.
Gelecek abi. Demek ki söylediklerinin hepsini yaptık. Başka kim gelecek?
İleride torunlarımın da izlemesini, beni tanıyan insanların, benden, bizden sonra gelecek insanların da izleyip görüp tanımasını istiyorum.
Dördüncü adım. Abi tamamız değil mi? Her şeyimiz tamam. Çok güzel çiçekler kimde? Çok iyi. Konfeti.
Bu şekilde bir iz bırakmak istiyorum dünyaya arkadaşlar.
Abi koskoca sahne, konfeti vermeyiz. Kurban olayım.
Güzel şeyler yapmak istiyorum.
Size konfeti vermiş.
İnşallah güzel şeyler yaparım.
Sağ ol. Sağ ol.
Niyetim o şekilde. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Ne diyorduk? Dolmalık biber de koyuyorum arkadaşlar ben dondurucuya.
Asmaca yirmi milyon T L.
Yazın ben dolmalık biberi doldurunca mutlaka taze taze içine bu yapraktan da sarıyorum.
Böyle başım. Çekebiliyorum. Ben bakayım istersen.
Çok güzel oluyor, birbiriyle muhteşem ikili oluyorlar, yakışıyorlar birbirine.
yirmi milyon lira
Kışın da aynı şekilde yapıyorum arkadaşlar. Dondurucudan ihtiyacım kadar çıkarıyorum. Dolmalık biberin içine bunu da taze taze güzel güzel çıkardıktan sonra üzerine kaynar su döküp sarıyorum arkadaşlar. Kesinlikle kırılma, e, dökülme gibi hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Çıkardığınız an üzerine kaynar suyu döküyorsunuz ve sarmaya başlıyorsunuz.
Her zaman.
E, dalından toplanmış gibi lezzeti, tadı, aroması çok güzel oluyor arkadaşlar.
Güvenin masa dediği pazarlık masasıymış.
Abi biz zaten
Ben bir ara öyle birinden duymuştum, dondurucuya koyuluyor çok güzel oluyor diye yaptım. Hep kırıldı arkadaşlar. Ama bu şekilde e, rulo halinde sarıyorum ben.
Benim aşkım sakın. Ben yırtar atarım.
Kesinlikle hiçbir şey olmuyor. Çok güzel muhafaza oluyor.
Gözünü seveyim bir şey yapma.
Düşse de kırılmıyor içindeki şeyler, yapraklar arkadaşlar. Şimdi size göstereceğim. Bu şekilde
Yandı.
yaparsanız çok memnun kalırsınız. Tuzla da uğraşmazsınız. Sonra tuzunu çıkarmayla da uğraşmazsınız arkadaşlar. Şimdi bu şekilde streçimizi arıyor, alıyoruz elimize arkadaşlar. İstediğiniz boyutta şey yapabilirsiniz. Ee, sarabilirsiniz bunu. Bu şekilde. Sarar gibi arkadaşlar. Sarma sarar gibi oluyor aynı. Şöyle istediğiniz boyutta koyun. Şu streçi yanlardan içe doğru kıvırıyoruz. Her iki tarafında arkadaşlar. Şu şekilde. İnanın çok güzel oluyor. Hem de çok şirin oluyorlar. Bu şekilde sıkı sıkı sarıyorsunuz arkadaşlar. Kenarlarını toparlaya toparlaya ilerliyorsunuz. Şöyle.
Of.
Streçin zaten yapışma kap, şey, e, kavrama özelliği var ya.
Uyuyamam böyle. Olmuyor baba ya, olmuyor.
Şu şekilde çekiyorsunuz arkadaşlar.
Bence de olmuyor. Bırakmadım.
Böyle sımsıkı top top oluyor.
Hmm, uyuyamadım zaten abi. Vay be. Pardon baba, rahatsız ettik. Kusura bakma.
Tekrar sarayıp
Pardon. Otur bir, otur şuraya, otur bir.
şöyle arkadaşlar sıra sıra koyuyoruz.
Şakadan anlamayacak kadar fakir yani.
İsterseniz bir tanesini çıkarın, ister sadece yaprak saracağım deyip iki tane top çıkarabilirsiniz, rulo yani çıkarabilirsiniz.
Olmuyor Hayır dedi ya.
Yalnız sıkı sıkı sarıyorsunuz arkadaşlar. Özelliği bu. Sıkı sıkı sarıldığı için de asla e, kırılma olmuyor yapraklarda.
Ya sen bu zamana kadar bir sürü projene hayır cevabı aldın. Ama hiç bırakmadın, her seferinde aynı heyecanla başladın yeni projeye. Nasıl yaptın baba bunu?
Çok güzel, sağlıklı bir şekilde de tüketiyorsunuz arkadaşlar.
Benim projelerim gibi olsa anlatırdım da.
Bu şekilde koparıyorsunuz ve çok güzel oluyor.
Bu aşk.
Bir tane daha yapalım.
Bunun en deli proje.
Yaprağın sonu olduğu için arkadaşlar
Herkese de alıştım, herkese
e, tabii bu kadar bulabildim ancak.
Abi vardır bir bildikleri deyip kız
Yaprak sarması gibi sıkı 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 kenarlarını toparlaya toparlaya sarıyoruz arkadaşlar.
yanlış vardır
Bu şekilde. Bu küçücük bir top oldu arkadaşlar.
Şimdi iki prensesi
Bu şekilde böyle topçuklar oldu.
neyse prens Bütün fidanları toplamış, anneanne birer tohum vermiş.
Böyle arkadaşlar. Önceki sardığımda bu şekilde. Dışarıda biraz beklettiğiniz takdirde böyle çok kolay bir şekilde açılıyor.
Gelmiş böyle saksılarda kocaman kocaman çiçekler ama o kızın saksısı bomboş.
Ee, rengi falan da hiç değişmiyor arkadaşlar. Taze koymuş gibi oluyor aynı. Evet arkadaşlar, dondurucuyu önceden sarıp koyduklarım. Bakar mısınız? Bu şekilde. Kırılma olmuyor çünkü çok e, sert bir vaziyette. Güzel sıkı sıkı sarıyoruz. Bu şekilde koydum ben difrizime. Bu şekilde. Böyle diziyorsunuz. Sağlıklı bir şekilde, güzel bir şekilde de kışa bırakıyorsunuz arkadaşlar. Bunlar çileklerim. Bahçe çileklerim arkadaşlar. Bunlar. Biriktirdim. Onları da kaynatacağım inşallah. Bunları kaynatıp reçel yapacağım arkadaşlar. Doğal organik çilek. Bunlar gübresiz e, ve e, ilaçsız. Ben kendi bahçemde yetiştirdim. Bunlar da eski küçük küçük buzluklarda dondurdum arkadaşlar. Buzluğa koydum. Yemeklerde, çorbalarda kullanacağım. Bunlar da böreklerim. Çeşit çeşit ıspanaklı, pırasalı, patatesli yapıp yapıp bıraktım böyle. Hemen hazır oluyor. Böyle benim difrizim. Bu şekilde. Rabbim güle güle yemeği nasip eder inşallah sağlıkla, dostlarla, arkadaşlarla, ailemle birlikte. Evet arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Beğeni ve de, e, yorumlarınızı da bekliyorum. Olumlu geri dönüşlerinizi, eleş, olumlu eleştirilerinizi de bekliyorum arkadaşlar. Ee, desteklerinize gerçekten ihtiyacım var. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Sizi seviyorum. İyi ki varsınız.